Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Left 4 Dead 2'nin ilk videosuyla karşınızdayım. Bugün Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şu an giriş yaptım. Left 4 Dead 2 kapışma modunda oynuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Spitter!
Allah Allah, Spitter diyor ya. Abi şu an oyun çok heyecanlı geçiyor. Acaba kim kazanacak?
All right, now I'm back.
Evet, biraz onlara hasar. Abi Hunter öldü lan yanımda. Selamünaleyküm Hunter. Evet. Oha. Oo, nasıl geliyor? Oh paşam, Charger geçti yandan, bir tane Malatya'ya gitti. Jockey. Charger olalım daha iyi. Direkt yardıracağım. O işleri bozdu biraz o otoban.
Weapons over here.
Gir oradan. Ya atlama işte, bekle, niye atlıyorsun hemen? Ya nasıl görüneceğim ya, arkası dönük.
Reloading.
Smoker! Got it!
Boom! Boom! Bu çok kolay öldü lan. Ayarlarımdaki gibi olmadı ama olsun. The Mustafa yanımda. Oh helal. Vur. Vur aslanım.
Get up, get up, get up.
Abi boomer.
I owe you one.
Gel. Gelsene Dızzo.
Okay, okay.
Aa, cadı var burada. Evet, bayağı bir kustum onun üzerine. İnşallah bir işe yarar.
Reloading!
Abi senin artık yani düşmen lazım. Oha, canı full çıktı lan oradan. Cage gel buraya. Ya da gelme, sen bilirsin. Charger. Brubel! Boom! Boom! Boom 2. Boom 3. <laughs> Lan nasıl ayağa kalktı kimse kaldırmadan?
Reloading!
Aa, bu adamlar hile. Cadı. Nerede lan cadı? Cadı var. Aa, cadıyı gördüm. Hadi kaldır onu be Rochelle.
Ready? Ready for this?
Ben kaldıracağım, yapacak bir şey yok.
Oğlum ben kaldıramıyor muyum? Hadi sık şuradan bir tane, nasıl gelmez o cadı ya?
I'm reloading.
Aa, bu adamlar hile ya. Oğlum kaç metre yükseğe zıplıyorsun? Vay baba satayım. Bunlardan bir kişi ölü galiba şu an. Hunter, Spitter. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aa, bu ne ya?
Hunter's got Rochelle.
Abi siz orada bekliyordunuz. Nereye gittiniz ya? İyice sinirlerim bozulmaya başladı yavaştan. Cadıyı uyandırmadılar ya. Boom! Boom! Abi düş artık yere. Düşmüyor adam. Aa, düşmüş orada morlu bak. Vurun lan. Lan tekmeleyin oğlum, tekmeleyin. Allah'ınız yok mu lan, tekmeleyin. Aha öldü. Aha öldü. Kaldı iki. Oğlum kanınızı alacağım. Kanınızı gitmeyin. Kanınızı alacağım. Jockey, Smaka, Hanta, Spita. Aha bu mu? Hayır lan! Hayır! Evet şu an insan olduk. Abi ben gidiyorum.
Hey, look at this here.
Ben durmayacağım. Yeter artık.
TA.
Az.
Oh, good. Now we can die there as adults.
Aa, ben yardırıyorum direkt. Sen yok. Çekil. Şurada bomba gördüm.
Lan smoker çekti.
Grabbing a Molotov.
Ha bomba ha molotof. Ya ha geçsene. Oğlum geç şuradan ya, yeter. Oğlum zombiye bak, beni ittiriyor ya. Öl artık.
Right.
Ananı.
Fine.
Down the octane.
Şaka mı bu oyun ya? Abi şu an bak şu an gerçekten sinirliyim. Bunların içinden geçeceğim. Ben o kadar diyorum. Bunları parçalayacağım.
Aha yedik oğlum sizi.
Şöyle çömel.
Selam.
Kanka. Şuraya oturabilir miyim? Ya abi geç. Gel lan buraya. Yuu! Aa, bu adamlar vallahi bir şey var ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Hack oğlum bunlar ya. Slash hack. Oha, Charger'a bak. Ne yapıyorsun oğlum? Enayi şurubu içmiş Charger dansı. Spita. Joka. Charger. Ya abi adama bak, böyle bir şey olamaz bak. Hiçbir insan Charger'ı öldürmeye gelmez. Oğlum 4 kişi de birden boğul patladı lan. Abi tam. Bak tam böyle spitter olma anın geliyor ya. O an adamlar kaçıyor. Ne oluyor oğlum, molotof attılar buraya. Oh, bir şey patladı lan. Of be of. Birini düşüremiyoruz ki yere.
I find a burger tank in this place, I'm gonna be a one-man cheeseburger. Watch out!
Alın lan. 3 kişiyi birden. Dalın. Abi zombiler dalamıyor ya. Saint Voyage al işte. Yürü lan, icraat yap bari. Hunter. Hoşaf seni. Hoşaf. Lan tank çabuk gel. Tank gel run. Aa öldü lan. Yo ölmedi. Lan tank. GG. GG İstanbul Edit. Dım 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 dım. Abi şu an saat 11:19. Ben 12'de yatıp işe gideceğim.
Get your ass over here and help.
Aga be İsmail abi be, yakar mısın be abi benim için? Aha insan olduk. Abi çok az oynayıp videoyu bitireceğim. Çık çık abi. Çık. Oğlum çıkın. Ya Bambilerle uğraşmaktan zaten bu adamlarla işimiz kalmıyor. Öldüm ki.
Oha bu ne oğlum, daha maç başlamadan GG olduk anasını satayım.
Abi cidden bir şey diyeceğim. Bu adamlarda gerçekten bir şey var. Yani 10 kişi birden dalmış gibi abi tek kerette neyse. Bir şey demiyorum şimdi, yanlış olmasın. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar da beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir Left 4 Dead 2 bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. See you.